Herkese merhabalar. Yine yeni bir bölümde Geziyorum programında birlikteyiz. Ben Yelda. Bugün neredeyiz? Bugün Mısır Çarşısı'ndayız. Kısaca Mısır Çarşısı'nı anlatayım içeri gezip görmeden önce. Mısır Çarşısı 17. yüzyılda Safiye Sultan tarafından yapımına başlanmış ama sonrasında yarım kalmış ve 70 yıl boyunca inşaat halinde durduktan sonra Hatice Turhan Sultan tarafından yapımı nihayet tamamlanmış. O eski dönemlerde Büyük Çarşı ya da Valide Çarşı deniliyorken Mısır'dan gelen liman kenti olan Eminönü'ne gelen bütün ürünler Mısır Çarşısı'nda satılmaya başlandığı için günümüzde hala Mısır Çarşısı olarak anılıyor. Hadi buyurun gezelim. Mısır Çarşısı kapısından girmeden hemen önce kapının sağ tarafında çarşıya girmeden önce bilgi almak isterseniz 3 dilde Türkçe, İngilizce ve Arapça metinleri burada mevcut. Bence okumadan girmeyin. Bilerek gezmekte büyük fayda var. Tabii eğer benimle gezmiyorsanız. <laughs> Mısır Çarşısı'nın içindeyiz şu an. Çarşı dışarıya göre tabii daha serin ve farkındaysanız arkamdaki kalabalık muhakkak size fikir veriyordur. Yerli ve yabancı turistlerin akın akın geldiği bir çarşı. Burada ne buluyor turistler? Lokumcular, kuru yemişçiler, aktarlar, esanslar, kuyumcular ve hediyelik eşya mağazaları mevcut Mısır Çarşısı'nda. Bütün ürünler neredeyse açık satılmasına rağmen bu kalabalık size anlatıyordur muhakkak. Hepsini taze bulmak bu sebeple mümkün. Ben gezmek için sabırsızlanıyorum. İsterseniz birkaç dükkan girip çıkalım. Bakalım neler var, daha yakından görelim. Hadi. Matruşka bebekler. Şimdi bunu açmak istedim. İçinden kaç tane çıkıyordu hatırlamıyorum. Ama çok çok küçükken bir matruşka bebek setim vardı. Ama şimdi o nerede? Onu da hatırlamıyorum. Şanslı günümüzdeyiz. Bir tane matruşka bebek açık bulduk. Ve hemen az önce merak ettiğim şeyin bilgisini alalım. Kaç tane? Bu bir. 2. 3. Sonuncusu çıkacak mı? Ve o minicik çıktı. 4. Bir tane daha yoktur diye düşünüyorum. Evet, aynen. Tam 4 tane. Artık merak etmiyorum. Gördüm ki matruşka bebek tam 4 tane.
Evet, Mısır Çarşısı'nın bir dükkanın içindeyiz. İlk gördüğümüz şeyler bu az önce bahsettiğim, taze bulabileceğimizi söylediğim açık kuru yemişler. Hemen arkasında kurutulmuş meyveler, incir, kayısı, kara incir. Hemen sağ tarafa dönünce de tatlılar görüyoruz. Bunlar çeşit çeşit lokumlar. Lokum tabii Türk kültüründe bizim için çok önemli. Misafirliklere gittiğimizde, yolculuklara çıktığımızda, bütün dinlenme tesislerinde muhakkak elimiz boş gitmeyelim diye lokum seçeneği her zaman vardır. Ama en güzel lokumu bence İstanbul'da Mısır Çarşısı'nda bulursunuz. Hem taze hem çok çeşit var. Şimdi baharat deyip geçmemek gerekiyor. Niye? Bildiğimiz baharatlar karabiber, kırmızı biber, kimyon, ilk akla gelenler bunlar değil mi? Ama işte öyle değil. Mısır Çarşısı'na gelince bilmediğimiz birçok baharatla karşılaşabiliyoruz. Mesela benim daha önce görmediğim baharatlardan sumağı tabii ki biliyorum ama sumağın ilk kez bu halini görüyorum. Zaten yazılımı da farklı. Ottoman Spice diye bir baharat var mesela. Hangi yemeğe niçin konulur bu konuda bir fikrim yok. Zahter var. Zahteri bilirim. Onun dışında fish spice, salad spice, bu sanırım salataya konulan bir baharat. Chicken spice var. O da büyük ihtimalle tavukları soslarken kullanacağımız baharatlardan biri. Ama pasta spice da sanırım makarna olmalı o da. Genelde İngilizce yazılmış bu isimler. Biraz turistlere yönelik yazılmışlar. Tabii ki biz Türkler biliyoruz, az çok tahmin edebiliyoruz ama çok baharat var, çok çeşit var. Şimdi de yeni bir hediyelik eşya mağazasının dükkanının kapısının hemen önündeyiz. Gördüğümüz şeyler çay setleri, kahve sunum için setler ama bunlar bizim günlük hayatta misafirlerimize servis ettiğimiz setlerden ziyade daha çok turistlerin İstanbul Mısır Çarşısı hatırası olarak almayı seçecekleri setler gibi geldi bana. Tabii ki çeyizler için de uygun olabilir. Ama evde sabah kahvaltısında çayımı içerken bilmiyorum ki böyle altın rengi bir kaşık kullanır mıyım? Kullanırsam ne kadar <laughs> rahat ederim? Ondan çok emin değilim. Ama şıklıkları, hatıra olarak İstanbul'u anlatıp eve götürebileceğimiz takımlar mı? Şüphesiz. Çok çok güzeller. Neredeyiz? Canımızın çektiği bir yerdeyiz. Şerbetli tatlıların şahı, çeşit çeşit baklavanın olduğu bir tezgahın önündeyiz. Ne dedik? Mısır Çarşısı'nda kuyumcular, aktarlar, hediyelik eşya mağazaları dışında baklavacılar da, tatlıcılar da meşhur. Lokumcularla birlikte. Burada çeşit çeşit baklava görebiliyoruz. Fındıklı, fıstıklı, cevizli ki ben en çok cevizliyi severim. Oldukça taze görünüyorlar. Hangisinden ne kadar almayı karar vermek gerçekten çok güç. Ama almadan gitmemek gerekiyor. Hele ki İstanbul'da misafirseniz.
Tam 5 dakikadır bu vitrinin önündeyim. Acaba alsam ne alırım, öncelik hangisi olur diye karar vermeye çalışıyorum ama o kadar zor ki. Bence bir kadın eğer takı niyetine kendi altın alacaksa bu bir hediye olmalı ve sürpriz olmalı. Yoksa 5 dakika değil 5 gün bile bu vitrin önünde kalabiliriz. Yukarıda neler görüyoruz? Patlıcan kuruları, domates kuruları, kabak kuruları. Genelde bunların yemeği, tencere yemeği çok güzel olur. Evet. Ama benim aklımdan ilk geçen, onları gördüğümde biz genelde daha doğu şehirlerine gittiğimizde, Diyarbakır, Urfa gibi yerlere gittiğimizde sipariş veririz. Kabak, patlıcan kuruları için. Ama Mısır Çarşısı'nda bunları bulmak mümkün. Tabii burada bulmuşken oralara gitme şansımız yoksa almak da çok mantıklı. Gayet iyi görünüyorlar. Olur. <laughs> Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ben nazara inananlardanım. Yani daha doğrusu kem gözlü, negatif enerjili bakışlara inananlardanım. Ama bunu da nazar olarak adlandırabiliriz. Nazar korur mu? Bence korur. O yüzden evimizin bir köşesinde muhakkak olmalı diye düşünüyorum. Burada da bayağı çeşidi var. Küçüğü, büyüğü, yanımıza taşıyabileceğimiz, evimize asabileceğimiz, hediye edebileceğimiz tabii ki. Ve hatta takı olarak kullanabileceğimiz nazarlıklar bile mevcut. Çok da güzeller. Turuncuyu sevdiğimden daha önce bahsetmiş miydim? Bence bahsetmiştim. Uğruna inanırım demiştim. Hele ki o da nazar boncuğuyla birleşince daha da uğruna inanırım. Güzel. Şimdi lokumcuları gezdik, aktarcıları gezdik, esansçıları gezdik. Başka ne var Mısır Çarşısı'nda derseniz çay var ama kuru çay var ama çeşit çeşit kuru çay var. İlk gördüğümüz bizim bildiğimiz Türk, halis mulis Türk çayı, Turkish tea diye geçiyor. Burada relax tea var. Bunlar büyük ihtimalle birçok bitki türünün bir araya gelip insanı rahatlatan bir çay haline gelmiş hali <laughs> diyebilirim. Jasmine var. Bu Yasemin çiçeğinden olan bir çay diye düşünüyorum. Enerji tea var. Zaten az çok tahmin ediyoruz. Gün içinde içince enerji vereceği bir çay diye düşünüyorum. Love tea hakkında hiçbir fikrim yok. Tadı güzelse olabilir, neden olmasın. Bunların hepsi taze çaylar, kurutulmuş çaylar. Şimdi de Mısır Çarşısı'nda yine güzel bir dükkandayız. Dükkanda neler var? Bitki çayları var, baharatlar var, kuru yemişçiler var. Şimdi yanımızda bir arkadaşımız var. Bize bazı sorularımıza cevap vermek için yardımcı olacak. Teşekkür ederiz öncelikle. Bu bitki çayları konusunda biraz fikir almak istiyorum. Bunlar kurutulmuş taze bitki çayları değil mi? Ya bilmediğim çaylar var burada. Biraz sizden dinleyelim mi?
Mesela bu garam masala çayı, Hindistan çayı diye geçiyor. Kışın öksürük tedavisinde o hani bu ciğerleri temizlemede kullanılıyor. Bu aynı şekilde detoks etkisi var Yasemin çayı. 1 litre kaynamış suyun içine atılıyor bu. Açılıyor. Bir 5-10 dakika bekledikten sonra Süzüp içiyorsunuz onu. Gün içinde tüketilebilir yani. Şu şeker çayı, diyabetik çay diye geçiyor bu. Şeker tedavisinde kullanılıyor. Bu enerji çayı, görüldüğü üzere Viagra çayı da diye yazılıyor. Hani cinsel gücü arttırıcı özelliği de var bunun. Bunlar gün çayları. Bu pasta süslemede kullanılıyor. Bu kahvenin yanındaki suyun içine atıyorlar.
Ya bunların hepsi aslında Mısır Çarşısı'nın özelliklerinden biri de Osmanlı döneminden beri bu aktarlarıyla eczacılık görevi görmüş.
Aynen. Evet, evet.
Bunlar da şifalı aslında bitkilerin çay haline getirilmiş hali ve hepsi de çok güzeller.
Kesinlikle. Tıbbi ve aromatik bitkiler mezunu.
Efendim?
Ben de tıbbi ve aromatik bitkiler mezunuyum.
Aa, ne güzel.
Üniversitesinden mezun oldum. Şu aşk çayı dediğimiz çay bu. Şu sakinleştirici relax çayı diye geçiyor.
Evet.
Bunu yurt dışından gelen müşterilere biz vakum yapıyoruz, gönderiyoruz yani.
Şimdi yine Mısır Çarşısı'nda bir dükkanın vitrinin önündeyiz. İştahımızı arttıran şeyler var yine yanımızda, karşımızda. Hemen önümüzde ne var? Pestil. İçinde fındık ezmesi var pestilin ve çok çok lezzetli. Sadece şekilleri farklı. Bu üçgen şeklinde ve hemen yanındaki de çikolatayla kaplanmış. Bu tarafta cevizli sucuklar var. Hemen üstte de cezeryeler var ama cezeryeler cevizli, bademli, fıstıklı ve fındıklı olarak geçiyor. Lezzetlerinden hiç şüpheniz olmasın. Zaten çok da tazeler. Hemen arkada hurmalar, incirler, kuru erikler mevcut. Kolay gelsin. Ben az önce anlattım ama siz de daha iyi bilirsiniz. Bize biraz genel bilgileri verir misiniz?
Valla bizim ürünler yani güzel, güzel bir firmayla çalışıyoruz. Müşterilerimiz de memnun.
Nereden geliyor peki ürünleriniz?
Yani İstanbul'da bir firma, hani isim vermeyeyim de genelde çarşının çalıştığı firmalar yani.
Zaten çok belli taze oldukları. Biraz ürünleri anlatır mısınız bize? Neler var?
Bak, cevizli sucuk, dut, narlı, pekmezli, çikolatalı var, Antep fıstıklı beyaz olan. Şunlar da çeşitli fındıklı, Antep fıstıklı, cezerye var içinde.
Cezeryeler.
Bademli, cevizli, zereşli, o da narlı, karışık var.
İncirler, hurmalar.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok kolay gelsin. Sağ olun. Mısır Çarşısı'nda yiyecek, içecek ve hediyelik eşyalar dışında kıyafet alışverişi yapacağımız dükkanlar da var. Bunlar günlük kıyafet denilemez. Şimdi tam da onun önündeyiz. Sorduğumuza göre dükkan sahibine Arap geleneksel kıyafetlerinden biriymiş bu gördüğünüz. Ben kaftan mı diye düşündüm ama değilmiş. İçeride yine takılar var, şallar var.
Ve bayağı gösterişli, renklerin çok güzel olduğunu görüyorum. Bayağı renk cümbüşü var ki renkli giymeyi sever her zaman kadınlar. Kışlık ve yazlık kıyafetler de mevcut. Bence çok güzeller, çok zevkliler. Mısır Çarşısı'nın inşaatında tam 6 kapı yapılmış ama günümüzde sadece 4 tanesi kullanılıyor. Biz de hemen şu an Haseki Kapısı'nın önündeyiz. Mısır Çarşısı'nın bu 4 kapısında aslında şöyle bir avantajı var 4 kapısının olmasının. Aynı kapıdan girmek çıkmak zorunda değilsiniz. Çarşıyı istediğiniz gibi dolaşıp Eminönü'nün bir başka tarafına çıkmak istediğinizde diğer bir alternatif kapıyı da kullanabiliyorsunuz. Bence bu her zaman avantaj. Çünkü aynı yerleri bir kez daha dolaşmak zorunda kalmıyorsunuz. Zamandan da kazanıyorsunuz. Haseki kapısından girer girmez hemen sol tarafta bir dükkan bizi karşılıyor. Dükkanın önünde benim çok sevdiğim, kullanmayı da seviyor olduğum bu el yapımı sabunlar mevcut ama çeşit çeşit sabunlar, aloe vera, vişne, eşek sütü, limon, kükürt, bunların hepsi ve bıttım ki çok çok faydalıdır. Bunların hepsi cilt için çok faydalı, hepsinin ayrı ayrı faydaları var. Bunları tabii bilerek almak gerekiyor. Her ne probleminiz varsa ona göre bir ürün almanız daha mantıklı. Az ileride ise yine hediyelik eşyalar ve vitrinin hemen üstünde tabakları görüyoruz. Nazarlıkların hemen üstünde. Tam ortadaki tabakta da Peygamberimizin ismi yazılı gördüğünüz gibi. Mısır Çarşısı'nı gezerken dükkan sahipleri, cömert dükkan sahipleri tarafından ara sıra böyle ikramlarla yolunuz kesilebiliyor. Teşekkür ederiz öncelikle. Biraz bize bu ikram ettiğiniz tatlıyı anlatır mısınız?
Tabii ki de bu Osmanlı tatlısı olarak geçiyor. İçinde tamamen bal, badem ve dışı kadayıfla kaplı. Şeker, glikoz kullanmıyoruz. Osmanlı'da sarayda yapılan tatlının neredeyse %99 oranında benzeri. Bir tadına bakarsanız anlayacaksınız zaten.
Çok güzel. Evet evet, bakacağım bakacağım.
İkram etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Siz nerelisiniz?
Ben Diyarbakırlıyım. Diyarbakırlıyım.
Diyarbakırlı.
Evet, evet. Hoş geldiniz.
Ne güzel Mısır Çarşısı'nda olmanız ve bizi bu ürünlerle tanıştırmanız.
Seviyoruz. Evet. Yani bunu aynı zamanda dünyadan gelen, farklı ülkelerden gelen insanlara da test ettiriyoruz. Bayılıyorlar. Ben böyle bir şey hayatımda yemedim diyorlar. Hani o aldığımız tepkiler de bizi açıkçası çok mutlu ediyor. Ve kaliteli ürünler satmaya çalışıyoruz ki hani Türkiye'mizi de dünyaya güzel bir şekilde tanıtalım diye bizim için çok önemli.
Şu an kesinlikle ikna oldum. Harika, çok lezzetli. Mısır Çarşısı'na eğer yolunuz düşerse bu tatlıyı yemeden <laughs> sakın çıkmayın. Az önce Osmanlı lokumunu tattığımız dükkanın şimdi tam da içindeyiz. Gerçekten <laughs> dükkanımızda yok yok. Esanslar ve baharatlar, kuru yemişler. Girdiğimiz bir dükkanda bu saydığımız ürünlerin hemen hepsiyle karşılaşabiliyorsunuz. Ve müdavim olduğunuz dükkanlar olduğunda da daha keyifli oluyor tabii ki. Esnafla bir süre sonra arkadaşlık kurabiliyorsunuz. Tabii bu yabancı turistler için belki geçerli olmayabilir ama biz yerli turistler için büyük konfor. Bence öyle.
Esansların kokusuna da bakmak istiyorum aslında. Siz belki bana bu konuda yardımcı olursunuz. Böyle yaz şu an kullanabilecek bir esans.
Favorilerimizden Sultan Süleyman. Şöyle kamerada göstereyim. Çok güzeldir kokusu. Şöyle.
Bunlar alkolle inceltilmeden.
Hayır, bunlarda alkol yok. Tamamen parfümün ham maddesi olarak düşünebiliriz. Yani yağ şeklinde.
Evet.
Bunu böyle rulon şeklinde sürdüğümüz zaman tenimize gezdiriyoruz. Yıkanmadığı sürece de asla çıkmıyor. Ya da alkolle karıştırılıp spreyle normal parfüm haline dönüştürebilir.
Anladım.
Şöyle bir koklamanızı istiyorum.
Anladım. Hemen.
Bu erkekler için.
Gerçekten. Gerçekten çok çok güzel.
Bir de bunun Hürrem Sultanı var. Bu Sultan Süleyman değil, o da Hürrem Sultan.
Heh, ona da bakmak istiyorum. <laughs>
Şöyle koklayın. Hatta size bir ikram edelim.
Evet. Teşekkür ederim.
Avucumuzu açın böyle. Bunu böyle buralara gezdiriyoruz.
Hürrem Sultan kokusuna da bakmadım demem.
Hürrem Sultan kokusu. Demezsiniz.
<laughs> Evet.
Şöyle çok enteresan isimlerimiz var. Çılgın Gece yaramaz kızlar için. Playboy yaramaz çocuklar için. Afrodizyak. Böyle egzantrik şeyler.
Evet, evet, çok güzeller. Bir de sunumları da çok şık bu arada esansların. Yani şişeleri gerçekten Osmanlı döneminde biraz anlatıyor, bize hatırlatıyor. Kokular olduğu kadar sunumları da öyle. Renkleri çok güzeller. Bu renkleri nasıl veriyorlar peki? Renkleri nasıl veriyorlar? Bu renkli hale nasıl getirebiliyorlar?
Kullanılan bitkilerin, yani kullanılan özlerin kendi renkleri. Mesela şu Yasemin dediğimiz. Hani kendi, mesela şu lime limondur. Hep kendi kullanılan özlerinden çıkan kendi renkleri.
Anladım. Yani tahmin edebiliyor aslında renklerinden bir de hangi özlere sahip olduğu. Çok çok güzeller. Hürrem Sultan tam da bu mevsimin kokusu bence. Çünkü çok hafif, çok fresh bir koku. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Mısır Çarşısı'nda şimdi de hepsi el yapımı olan bir seramik dükkanındayız. Gerçekten çok güzeller. Bir renk cümbüşü bizi karşılıyor öncelikle. Yani burada hem evimizde pratik olarak kullanabileceğimiz ürünler de mevcut, hem de vitrinde oraya şıklık katacak, evimize şıklık katacak ürünler de mevcut. Mesela bu çaydanlıkları kullanmaya kıyabilir miyim? <laughs> Çok emin değilim. Ama gerçekten çok güzeller. Hemen altında kupalarımız var. İstanbul hatırası olarak alıp götürebileceğimiz kupalar. Mesela böyle küçük anahtarlıklarımız var. Bunlar da el yapımı. Ve çok çok güzeller. Bu güzel kupalara bir de yakından bakın istedim. Hemen hemen hepsinde İstanbul yazısı var. Ama bence bu İstanbul'dan alındığına dair bir işaret olduğu için olması daha da güzel, daha da anlamlı. Ve el yapımı olduğunu şuradan anlıyoruz. Bu uzaktan belki de tahmin edemeyeceğimiz boyalar bayağı dokunabilecek kabartılara mevcut.
Tabii ki Mısır Çarşısı'nda Osmanlı dönemini anlatacak ürünlerle de karşılaşmak çok çok mümkün. Az önce esansçılardaydık çünkü siz de gördünüz. Bu da zamanında padişahların giydiği kaftanların el yapımıyla seramik haline getirilmiş bir ürün. Çok güzel, çok şık. Şurada daha da büyüğü var. Bu daha da tabii gösterişli. Ya evimizin bir köşesinde bunların olması bence eve çok şıklık, çok zenginlik katacak şeyler. Renkleri çok güzel her şeyden önce. Sultanahmet Camii'nin yine el yapımı bir biblosu. Sultanahmet Camii 3. Ahmet zamanında yapılmış bir cami. Aslında herkes Mimar Sinan tarafından yapıldığını bilir. Oysa ki Sedefkar Mehmet Ağa tarafından yapılmıştır Sultanahmet Camii. Bunu mesela bilen azdır. Biz her zaman ne diyoruz programımız için? Bunu bilenler bilir, biz bilmeyenler için buradayız değil mi? Sultanahmet Camii. Eğer İstanbul'a kadar gelmişken, hele ki Mısır Çarşısı'na gelmişken İstanbul'u anlatan bir hatırayla eve döneyim diyorsanız, işte bu elimde tuttuğumuz Galata Kulesi bunun için bence biçilmiş kaftan. Gerçekten çok şık yapılmış, renkleri çok güzel ve üzerindeki minik taşlar özenle buraya yerleştirilmiş. Çok çok güzel. Bu arada sözümü unutmadım. Bir gün Galata Kulesi'ne gidip orayı uzun uzun gezeceğiz. O güzel kuyumcuların içlerindeki bir dükkandayız. Bunlar yeşim taşı ve yine el yapımı bir kolye ve küpelerle takım bir aksesuar. Ve ben çok beğendim. Taşın rengi de çok güzel, duruşu da çok güzel. Tekrar söyleyeyim, yeşim taşıymış. Ve burada bize yardımcı olacak, bize bu konuda fikir verecek bir beyefendi var. Aslında ben bunu denemek isterim sizin için de uygunsa.
Tabii ki de.
Ve bize de o sırada anlatırsanız çok çok sevinirim.
Yeşim taşı, asla kararmayan, el yapımı olan, gündelik değil de daha çok özel günlerde tercih edebileceğiniz bir gerdanlık.
Evet. Zaten evet, gündelik kullanmak için biraz, şu an mesela benim tişörtümü üzerine biraz eşlik etmeyebilir.
Gündelik değil. Evet. Olmadı ama tabii ki de
Ama bunu bir gece kıyafetiyle, özel bir gecede elbisenize eşlik edecekse eğer, şıklığınıza şıklık katacak bir taş.
bravo.
Ve ben gümüş olduğunu bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Yeşim taşıyla gümüşün bir araya gelişi gerçekten çok çok hoş bir şekil olmuş. Çok güzel, çok beğendim. Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Bunların ayrıca küpeleri ve takımları da var değil mi? Aksesuar olarak kullanacağımız. Takım olarak da satın alınabilir yani. Şu mesela bilekliği ve küpeleri.
Mısır Çarşısı tam 350 yıl boyunca içinde bulunan aktar ve baharatçılar sebebiyle Osmanlı İmparatorluğu'nda eczacılık görevi yapmış. Halen Tarım Köy İşleri Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı denetiminde satılan aktar ve baharatları Mısır Çarşısı'nda bulmak mevcut. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Yine vedalaşma zamanındayız. Bugün ne yaptık? Mısır Çarşısı'nı gezdik ve Mısır Çarşısı'nı gezerken çok çok keyif aldık. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bize abone olmayı ve izlemeyi ve de takipte kalmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bay bay.